Kardeşlerim, Celaleddin Rumi Mesnevi'de bize şöyle bir hikaye nakleder. Adamın biri köpeğinin yanında hüngür hüngür ağlayınca yoldan geçen biri ağlamasının nedenini sorar. Adam da köpeğinin açlıktan öldüğünü, kimsenin yemek vermediğinden bahseder. Soran adam tam oradan çekip gideceği sırada köpeğin sahibi sepetinden ekmeği çıkarıp ısırmaya başlayınca adam geriye döner, köpeğin sahibine "Be adam, madem köpeğin açlıktan ölecek neden ekmeğini köpeğine vermiyorsun?" der. Bunun üzerine köpeğin sahibi bize ders alacağımız büyük bir cevap verir. Der ki, ben eğer köpeğe bu ekmeği verirsem akşam kendi yiyeceğim yemeğim kalmaz. Ama ağlamak bedava. Ben bu hikayeyi kardeşlerim size şundan anlatmadım. Cebinize elinizi sokun ve bütün paranızı Elazığ'a, Doğu Türkistan'a, Filistin'e, Kudüs'e yollayın diye anlatmadım kardeşlerim. Ağlamak bedava, bunu şundan anlattım kardeşlerim. Biz oturduğumuzda beylik beylik laflar ediyoruz. Bir yere oturduğumuzda İslam devletini kurup tekrar yıkıyoruz. Biz bir yerlere oturduğumuzda bütün hocaların arızalı olduğunu, bütün vakıf ve derneklerin, cemaatlerin büyük büyük yalanlar söylediklerini, söyledikleri gibi yaşamadıklarını ima eder cümleleri beylik beylik laflarla, büyük büyük cümlelerle kuruyoruz. Puntolarımız da genelde kalın oluyor. Ama iş onları eleştirdiğimiz noktada kendimiz fedakarlık yapmaya geldiğinde sahnede olmuyoruz. Meydana çıkmıyoruz kardeşlerim. Mikrofonun arkasından bir şeyler söylemenin kolay olduğunu ama meydanda iş yapmaya sıra gelince, fedakarlık yapmaya sıra gelince, kan, gözyaşı ve ter dökmeye sıra gelince sahnede yerimizi hiçbir zaman almıyoruz kardeşim. Ağlamak bedava çünkü. Hocayı eleştirmek kolay, vakıf dernekleri eleştirmek kolay. Hatta devleti, iktidarı, hükümeti, muhalefeti eleştirmek kolay ama iş eleştirdiğimiz noktada yaşamaya sıra geldiğinde biz onlardan daha fazla fire veriyoruz. Allah'a emanet olun.